Selamın aleyküm canlarım. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir.
O ne canlarım demek.
Canlarım, benim sevgili YouTube ailem.
Şeyde gibi aynı.
Çilek reçeli yapacağız. Güzel bir video olur inşallah. Bir videoya başladım. Çok uzun zamandır, uzun aradan bayağı bir zaman geçiyor. Ee, videolarımı sık sık atamıyorum. Arada böyle vakit buldukça, fırsat buldukça videolarımı atmaya çalışıyorum. İnşallah beğenilir. Güzel bir video olur ya. Canlarım benim. Biraz böyle ayıkladım reçel çileğimi. Şimdi gerisini de ayıklayacağım. Yaparken nasıl yaptığımı da hep birlikte göreceğiz inşallah. Canlarım benim, ben şimdi ayıklamaya başlayayım. Şimdi ben hem ayıklayalım hem sohbet edelim. Çok uzun bir video olmaması için. Böyle büyüklerini şöyle ikiye doğrayacağım, üçe doğrayacağım çok büyüklerini. Yapayım çıksın. Şöyle erimiş reçel, çilek suya girince bir de daha çok eriyor. Böyle onları ikiye üçe parçalayacağım. Tabii ki küçük olsa daha güzel olur ama küçük yok. Canlarım, hep birlikte yapalım. Güzel bir video olsun inşallah. Mis gibi de kokusu var. Bu şekilde olmalı çileklik, reçellik çilekler. Büyüklü küçüklü. Dedim hadi dedim vaktim daha çok dedim iler, ileri şeylerde. Ee, küçüklerinden de bulursam yaparım. Çilek çünkü dayanan bir meyve değil. Suya girdiği zaman hemen eriyor gidiyor. O yüzden çok bekletmemek gerekiyor. Şimdi yapayım ki kışın elime alırım onu.
Ey gidi Bursa.
Kışın da değil. Bir de eşim çok seviyor çilek reçelini.
Sen de vaktini beklersin.
Eşim seviyor. Kendim o kadar aramıyorum mesela yani onu.
Hakikati arıyorsak evvel bulmak isteyeceğiz.
Hakikati bulmak isteyen herkes
Erimiş.
buradadır. Bulalım. Bulalım da kardeşimin üzerindeki
Sizler nasıl yaparsınız çilek reçelini?
güneş balçıkta sıvazla sofrası.
Sizin tarifleriniz nasıldır?
İhtiyacı yok. Hiç de seyitmeyiz.
Yorumda belli belirtirseniz sevinirim.
Kantinden Alaaddin'in vasıtasını.
Şimdi ben bunu ayıklayacağım. Şekere yatıracağım.
Suçlu
Onu kısar mısın azıcık gülüm?
Tamam.
Kısar mısın?
Tamam tamam.
Yavaş yavaş sonuna geliyorum. Ayıklamanın. Ayıklamanın sonuna geliyorum. Az bir şeyim kaldı, çileğim kaldı. Çilekten başladık reçel yapmaya. Artık arkasından al, her sırayla ne geliyorsa. Tamamdır gülüm. Hı? Yo, ben kızlar gelene kadar otururum azıcık.
Ha?
Yana.
Mia'yı bilmiyorum ki, az önce buralardaydı ama Mia nerede bilmiyorum. Ya kaçmadı kesin, evin içinde de. Balkonun kapısı açıksa belki balkona çıkmıştır, bilmiyorum. Çileğimi güzel temizledim. Yaklaşık dört kilo kadar var. Ee, üstüne beş kilo şekeri koyacağım. Birebir değil yani, birebir yapmak istemedim. Birebir olsaydı dört kilo koymam gerekiyordu. Azıcık tanesi az olsun, suyu bol olsun diye. Bunu şimdi böyle koyacağım. Şekerini üstüne ilave edeceğim. Ağzını streçleyip bırakacağım. Ta ki sulanana kadar. Sulandıktan sonra çok su koymayacağım üstüne. Yani fakır fakır kaynatmayacağım. yirmi yirmi beş dakikada reçelim hazır olacak. Ama bekleyecek, sulanana kadar beklenmesi gerekiyor. Ee, yaparken yine tekrar videoya devam edeceğim canlarım. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım benim elim değil, Fatma anamızın eli ya Rabbi. Bolunu bereketini içinde ver güzel Allah'ım. Böyle onu ölçüsüz bir şekilde bu beş kilo şekeri üstüne dökeceğim. Birden çıkacak reçelimiz inşallah. beş kilo şekeri ilave ettim. Şöyle bunu şimdi çilekleri biraz yukarı kaldıracağım. İçinde sulansın, erisin diye. Bu böyle bir gece beklemesi gerekiyor. Sulanacak.
Bu da içinde kalsın böyle. Böyle karıştırdık. Bunu bırakıyorum. Üstüne bunu streçleyeceğim. Böyle burada bırakacağım bunu. Canlarım benim. Tekrar bunu yapacağım tencerenin içine döküp kaynatacağım. Az önce de bahsettiğim gibi yirmi beş dakika. Çok değil, yirmi beş dakikada reçelimiz hazır olacak inşallah. Yapılışını da göstereceğiz. Hep birlikte yapıp bakacağız. Şimdi bunu böyle streçten güzel yine streçleyeceğim. Balkona atacağım soğuk yere. Toz toprak girmesin içine. Burada bu bir gece bekleyecek. Bir gece bekleyecek. Güzel sulanacak. Sulandıktan sonra yapacağımız tekrar tenceresine koyacağız ve kaynatacağız. Hep birlikte inşallah göreceğiz görüntüsünü. Mis gibi olacak. Hepsini şimdi söylemeyeyim, ya yaptıkça. Hadi şimdilik hoşça kalın.
Sevgili karım bizimle çalışmaya başlıyor demiş. Her şey dört dörtlük oldu. Tamam ben kesin bu adamın adını yanlış söyleyeceğim. Sen de bana para.
Dibim açıldı mı sizce?
Tamam.
Tamamdır.
Bismillahirrahmanirrahim. Güzel.
Bir gece beklettikten sonra şekeri sulandı. iki su bardağı su koydum. Şimdi ocağa koyacağım, kaynatacağım. Ocağa götüreceğim. Kaynarken de köpük, köpüğünü almayacağım. Köpük olmayacak çünkü. Birazcık tereyağısı koyacağım içine. Tereyağısı koyarsak köpürmeyecek. Şimdi ocağına buluşturmaya gidiyorum onu. Ocakta buluşsun. Kaynamaya başlasın. Ocağa koydum çileğimi. Şimdi güzel kaynamasını bekleyeceğim onu. Kaynadıktan sonra bir yirmi beş dakika. yirmi beş dakika sonra güzel bir reçel olacak. Mis gibi. Reçelimin bu şekilde köpürmesini istemiyorum. Ya bunun köpürmemesi için ne yapıyoruz? Şöyle bir kaşık tereyağısı veya paket yağısı. Elimde benim tereyağısı vardı. Tereyağısı atacağım. Böyle içine attık onu. Köpüğünü engelleyecek o içinde eridikçe püf noktası yağı içine atmak. Yağı için yağ tereyağısını içine attık margarini. Köpüğünü bu şekilde öldürdü. Hiçbir damla köpük kalmadı içinde. Bu şekilde bunu kaynatacağım. Mis gibi kaynıyor reçelim burada şimdi kaynasın. Kaynarken ben de kavanozlarımı hazırlayayım. Kavanozlara doldurayım. Taşmasın diye de böyle bir çay tabağını şöyle içine atacağım. Dibinde kalsın, ortasında kabarmasın diye, ortasına toplansın diye. Yani atarsam daha rahat olacak. Çünkü o ortasında o tıkır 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 o çi toplasın.
Çünkü kabarıp taşmayacak. O da bir püf nokta. Kaynar kaynasın. Tereyağısını koyduk. Bir fincan tapağı altı koyduk içine. Kabarmadan kaynasın diye. Taşmasın diye. Eğer beni buraya kadar izlediyseniz umarım sizin için de bir faydalı video olmuştur, video olur. Beğenmeyi, yorum yazmayı, yorum yapmayı unutmayın. Abone olmadan izliyorsanız abone olmanızı beklerim, desteklerinizi beklerim. Canlarım benim. Yani bu şekilde. Seviyorum herkese. Deli deli kaynıyor bizim çilek. Ama taşmayacak. Şöyle. Bir damla köpük olmadı. Köpük olmadan da alıp kavanozlara dolduracağım. Bir adet limonum var. Limonu sıkacağım içine bir tane yıkayayım. Bismillahirrahmanirrahim. Bir limonun yetmeyeceğini anladım çünkü beş kilo şeker, dört beş kilo çileğe bir yemek kaşığı da limon tuzu atacağım içine. Limon tuzu gözükmüyor beyaz olduğu için. Limon tuzunu da atacağım içine. Bu şekilde yaparsanız Ve bir yıl değil açmadığınız sürece ömürlük reçel. Taşmadı, kabarmadı, mis gibi köpük almadım hiçbir şeyden üstünden. Şuraya şöyle acık ayırdım. Kıvamına bir bakayım bir diye. Biraz daha kaynaması gerekiyor. Kaynadıktan sonra biraz daha olur. Tam soğumamış. Az daha soğumasını bekleyeyim ki bunu. Limonuyla limon tuzunu atacağım içine. Kavanozlarımı kaynar suyun içinde kaynattım. Güzel güne yıkadım, kuruladım onları kapaklarıyla birlikte. Tertemiz böyle temiz kapaklarını kapatacağım İnşallah. Yani bolluğu bereketi içinde olacak inşallah canlarım benim. Umarım güzel bir video olur. Umarım beğenirsiniz. Siz de belki değişik bir tariflerde yapıyorsunuzdur. Yorumlara yazarsanız ben de sevinirim. Yıllardır yaptığım tarif, tarifler bu, bu şekilde. Ee, değişik tarifler varsa atın yorumlara. Onlara da yaparız, onları da hallederiz. Deneriz. Denemekte hiçbir şey kaybetmeyiz. Reçeli kıvamına gelmiştir. Şimdi limonunu, limon tuzunu ilave edeceğim. Bir on dakikada öyle kaynattım mı şöyle bir yemek kaşığı kadar limon tuzunu da attık içine. Bir on dakika kaynadı mı limonun çileğimiz, reçelimiz oldu demektir. Bir damla taşmadan, kabarmadan, üstünden bir lokma köpük almadan hala aynı köpüğünde. Şöyle Köpük möpük almadık üstünde. Bu şekilde çileği kaynadı ve oldu. Ben koydum ateşe sağlıklı sıhhatle. Rabbim yetirsin ağız tadıyla huzurlu, mutluluğu, şifalar olsun herkese. Rabbim ne eylerse güzel eyler. Köpüksüz, kaymaksız güzel bir reçel. Şu şöyle dursun. Bunu geri üstüne dökeyim. Canlarım çok çok teşekkür ediyorum bu videoyu buraya kadar izlediğiniz. Beğenmeyi, yorum yazmayı, abone olmadan izliyorsanız abone olmayı. Şimdiden teşekkür ediyorum herkese. Abone olmanızı bekliyorum. Yorumlarınızı bekliyorum daha sonra. Bir videonun da yavaş yavaş sonuna geliyorum. Doldururken görüşmek üzere. Bismillahirrahmanirrahim. Eşit bir şekilde böyle onu İnanılmaz mis gibi koku, evin içine mis gibi koku sardı. Mis gibi. Mis gibi koku. Bir damla köpüğü olmadan reçellerimi yaptım. Mis gibi. Şimdi bunları temiz kapaklarıyla kapatacağım. Kenarlarını güzel sildim peçeteyle. Yapışmasın, hava almasın diye. Kavanozlarımızı doldurduk. Ağzını sıkıca kapattım. Ters çevirdim. Böyle reçelimiz. Yapanlara, deneyenlere afiyet olsun. Hoşça kalın. Şöyle.
Reçellerimizin son hali. Kavanoza girdi. Ağızlarını sıkı yine kapattık. Ters çevirdik. Ağızları sabaha kadar beklesin artık onlar. Çekince çeviririz, yerine alırız onları. Canlarım benim. Bir videonun daha sonuna geldim. Yavaş yavaş bitirdim. Videolarımı izlemeyi, bir önceki videolarımı da haber, bir önceki videolarımdan da haberdar, haberdar olabilmek için bildirim zilini açarsanız, videolarımı sevdiklerinizden paylaşırsanız sevinirim. Herkese şimdiden çok çok teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Bir videonun daha sonuna geldik. Hoşça kalın.